Zamanı geldi. YouTube videosu çekiyorum. Tamam aşkım, çok yükseldik. Nasılsınız Özüm Hanım? Beni ciddiye alacaksın şu an bugün. Buraları hiç katlamayacağım tabi. Böyle keseceğim.
Buraları koyma, tamam.
Biz seninle hiçbir zaman ciddi bir iş yapmayacağız. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz öncelikle. Ben Yağız, bu Özüm Altın. Benim kanalıma gelenler ismimi biliyordur. Öyle hoş mu? Dur, daha başlamadık. Arkadaşlar tamam.
Soru yok, sorumu olur olur. <laughs>
Arkadaşlar bugün uzun süre sonra kendi YouTube videoma bir konuk alıyorum. Konumuzun ismi... Konumuzun ismi... Aşkım gülme, <laughs> gülme. Konumuzun ismi...
Özüm özüm.
Hayır, soyadımla. Konumuzun ismi...
Özüm Altın.
Evet. Bugün soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Soru cevap.
Ama benim şunu da çıkar.
Bu benim soru haznemi genişletebilecek hazneme <laughs> biz yapamayacağız.
Aldın mi? Bence yapacağız hadi.
Arkadaşlar gerçekten bugün uzun süre sonra kanalıma konuk aldım. Kız arkadaşım Özüm'ü aldım. Size sormak istediğiniz soruları böyle telefonumuzun içinden seçtik. Canım bir tanem. İlk soruyla başlayalım. Bu arada seçmedik. Bu ne? Arkadaşlar çok saçma sorular sormuşsunuz gerçekten.
Birlikte yapalım mı?
Öyle şeyler okuma aşkım. Özümden ne zaman hoşlanmaya başladın? Özümden. Aa burnum.
Benim saçım kötü mü çıkıyor?
Peçete versene bana. Ne yapıyorsun aşkım?
Allah.
Gene etim yandı.
<laughs> Gerisinde et mi var senin? Almayacağım seni. <laughs>
Çekemiyoruz. <laughs> Tamam. Arkadaşlar ilk sorumuz. Özümden ne zaman hoşlanmaya başladın, başladın abi? Arkadaşlar özümden.
Aynı gün hoşlanmaya başladık zaten birbirimizden.
Ama biraz daha yavaş konuş ki buralar hiç duyulmuyor.
<laughs>
Arkadaşlar özümden Madam şarkımın çıkacağı zaman ilk ilk
Tamam hadi ciddi ya, of. Ay merhaba arkadaşlar.
cidden sinirlerim bozuldu.
Hayırdır? YouTube videomdayız. Doyumluydu.
Tabii ki benim kanalım senin kanalın, öyle ayrıcalık olur mu? Tabii ki olur. Neyse ya, bir şey diyeceğim. Kimse beni dinlemiyor ya. Arkadaşlar özümden Madam şarkımın çıkacağı zaman ben Özüm'ü lansmana davet etmiştim. Lansman da değil aslında, parti gibiydi. Parti gibi olan yere Özüm geldi ve Özüm'le ilk o zaman tanıştık, böyle real gerçek hayatta ilk defa o zaman görüştük ve Özüm'den bilmiyorum bir şey kap kaptım yani. Albenisi vardı Özüm'ün çok gerçekten. Öyle senden hoşlanmaya başladım.
Dedim.
Arkadaşlar ben Özüm'e dedim ki hediyen için teşekkür ederim. Benim yayınıma gelip hediye atmış. Cevap vermedi bana böyle dört beş ay falan. En sonunda döndü, sağ ol.
Üç ay.
Gerçekten Allah razı olsun.
Aa!
Tamam tamam.
Yapma böyle şeyler, ağlarım.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Öyle o zaman hoşlanmaya başladım senden yani. Burnumda sümük var.
Annen özümü sevdi mi?
Anne!
Bir gelir misin videoya? Tihi mi?
Ya ben tihi diye gülüyorum, bu çocuk benimle hep dalga geçiyor. <clears throat> Gelir misin Elçin?
Evet. Ta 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 ta. Ayşe'ymiş o. Abim sen yok. Annen çağır.
Ayşe gel.
Anneyi çağırın. Bize demiş ki annen özümü sevdi mi? Neden sevdi? Niçin seviyor? Neden kizi olarak görüyor?
Bir kere Özüm çok tatlı, çok saygılı bir kız olduğu için. <laughs> Niye güldün? O yüzden çok seviyorum.
Sen şimdi şuraya geç, bize sen soru soracaksın.
Öyle mi?
Hadi bakalım.
Aa, ben mi?
Evet, buradan seçip derliyorsun.
Evet.
Evet, annem bize konuk oldu ve annem soruyor. yedi dakika video oldu sanırım, sekizi boş.
Kim daha romantik?
Bu.
Yes.
Bir dakika, gözlüğümü alacağım. Var.
Evet, o zaman cevap verelim.
Ne zaman ayrılıyorsunuz? Hiçbir zaman. Bir dakika.
Daha cevap vermemiştik buna.
Hanginiz daha kıskanç?
Yes.
Bir şey diyeceğim, saçmalamayalım.
Evet ben. Hayır sen.
Yemin ederim sen. Anne sen cevap ver.
Ben her şeyi kıskanıyorum. Yağız en saçma şeylere kadar kıskanıyor.
Ya sen daha kıskançsın.
Ama sen Özüm'ün yazdıklarına göre hareket etmediğin için bence Özüm benden daha kıskanç yani.
Hayır. En büyük pişmanlığın.
Benim peki şöyle, o zaman bu soruyu şöyle değiştirelim. Söyle bakalım Mahmut.
Verelim bence.
Benim yok.
Güzel. Pişman olacağı şeyi yapmıyor. Sizin Yağız Bey?
Çok konuşmak istemiyorum, soruyu geçelim.
Bugüne kadar kaç kişiyle sevgili oldunuz?
Benim ilk ilişkim.
Benim de ilk. Arkadaşlar benim sanırım gerçekten böyle sevgili diyebileceğim üç kişiyle sevgili oldum. Ciddi olarak sevgili diyebileceğim.
Maşallah.
Evet. Neden Özüm?
Neden Yağız?
Hayır, ben sana soruyorum. Neden Özüm?
Bak bana sormuyorsun. İkimize de soruyorsun bu soru.
Tamam, ilk önce sana sordum. Neden Özüm?
Tamam. Çünkü Özüm saf güzelliğiyle beni etkiledi. Ondan sonra da iç güzelliğiyle de kendine çekti. Ondan sonra ikisini toplayıp <laughs> yüzüme vurdu.
<laughs> Senin için neden Yağız Özüm? Neden Yağız?
Ben böyle soruları cevaplayamam ki.
Hayır, cevaplayacaksın.
Hayır, burada bütün sorular cevaplanacak.
Konuşamam.
Konuşamıyor, takılıyor.
O zaman
Hayır.
Evlenme planı hiç kurdunuz mu?
Evet.
Hayır.
Allah belanı.
Vallahi arkadaşlar çok ciddi olarak ben Özüm'le ne bileyim ayrılacağımızı düşünmediğim için böyle bir şey konuşuyoruz sürekli.
Hayır dedi ya.
O yüzden evlenelim.
En güzel anınız?
Nasıl?
Benim için geçirdiğimiz her an.
Anı. Vay, çok güzel bir cevaptı Yağız. Tebrik et. Konuşamayan tek kelime etti.
Bana sor.
Sana soruyorum. En büyük anın.
En güzel anımız benim de gerçekten seninle geçirdiğim her anım çok özel ve güzel.
Teşekkür ederim.
Önemli değil mit. Biz bunu niye çay gibi içiyoruz? <laughs> Arkadaşlar Dimes elma su. Burnumda sümük var.
En sevdiği şarkınız?
Bir de şöyle dişlerime gülmemenizi çok seviyorum. En sevdiğimiz şarkı. Ah canım sevgilim.
Her hafta şarkımız değişiyor ya.
Yalancı. Ama.
Yalan.
Ama yalan. Yalan mı ismi onun?
Yalan.
Dur gitme, gitme, içime atma.
İlk kim aşık oldu? İlk kim aşık oldu?
Anne cevap vereceğim bir...
Sanırsam ben.
Aşık oldum.
Evet.
Evet.
Aa, bence ilk Yağız aşık oldu da haberin yoktu.
Ben ne zaman aşık olduğunu anladım.
Tüh.
<laughs> Ben bir saat önce demek ki ilk sen.
<laughs>
<laughs>
Neden bu ara Y Ç F C ile ilgilenmiyorsun Yağız?
İlk sen. Neden bu aralar Y Ç F C ile ilgilenmiyorum?
İlgilenmiyorsun düzgün.
Arkadaşlar Y Ç F C ile ilgilenmeye çalışıyorum.
Arkadan geç.
Sadece bu aralar karmaşık bir hayat yaşadığım için çok fazla yayın açıp video atamıyorum. Onun için de özür dilerim. Sizi çok seviyorum. Koskocaman Y Ç F C. Sen de yap.
Kaostan beslendiğinizi düşünüyor musunuz?
Sen de yap. Aa. He?
Kaostan beslendiğinizi düşünüyor musunuz?
Her kaos bir yemek gibi düşünün bizim için arkadaşlar. Gerçekten. Bu kilo almıyor ama ben alıyorum. Bu zayıflıyor daha çok. Ee, gitme.
Özümle en çok sevdiğin fotonu atar mısın Yağız?
Tam şuraya koydum arkadaşlar şu an. Buraya da kendi fotoğrafımı koydum çıplak bir şekilde.
Aa.
İnşallah ban yemeyiz.
Özüm YouTube kanalı açacak mısın?
Var zaten ama video atmıyorum.
Evet.
Beş dakika.
Bir şey diyeceğim, çok aşktan bahsettik. Bence ben sana bir şey soracağım. Bir şey anlatacağım. Benden gerçekten nefret ettiğim özelliğini tam şuranda belli et.
Ben düşünüyorum.
Nefret ettiğin özelliğin hiç yok mu aşkım? Arkadaşlar özüm benim nefret ettiğim özelliği yokmuş. Bende var. Kafana göre inatlaşıyorsun işte. Benim daha kim olduğumu bilmeden. Belki ben özüm karnı yarık seviyor.
En sevdiğin... Hı. Sen?
Karnı yarık olmayanı.
Özüm Yağız ne seviyor?
Ne seviyordu? Yaprak sarması.
Sağ ol ya özüm.
<laughs> Tamam hatırladım.
Vallahi teşekkür ederim ya. Aynen böyle sorular soralım.
<laughs>
Neden sevgili oldunuz? <clears throat>
Neden olmuyor?
Yağız sivilcelerin için ne kullanıyorsun?
Sivilcelerim için arkadaşlar Detaksen. Arkadaşlar sivilcelerime hiçbir şey kullanmıyorum. Kullanmak da istemiyorum.
Bir dakika.
Çok güzelsin ama.
Yengem kızar. Sus.
Evet, bir şey diyeceğim.
Evet, bunu bir açıklar mısın lütfen?
Ben de bu, bu videoda bunu merak ediyorum. Seni neden Cemre'ye benzeterek linçliyorlar? Hayır, ben konuşayım.
Bir fazla cevabım yok de.
Arkadaşlar! Ben Cemre'ye benzediğimi düşünmüyorum.
Hı.
Başında beni benzeten de sizdiniz. Şimdi linçleyen de sizsiniz. O yüzden bu konu hakkında fazla konuşmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu arada bir şey söyleyeceğim.
Uzaktan yakından alakamız yok.
Ben de bu konu hakkında yorum yapmak istiyorum. Ben mesela biliyorsun Tom Cruise'a benziyorum. Bu çene hatlarım falan şaka. Arkadaşlar gerçekten özüm benzese de benzemese de bunun için linç yememeli bence. Bunun nedeni de şu. İlk başta benzettiği için seviyordunuz bu kızı. Örnek veriyorum. Benzediği için seviyordunuz. Şu anda da benzediği için linç mi atıyorsunuz yani? Gerçekten olay bu mu? Saçmalamayı kesin bence arkadaşlar.
TikTok'ta fake hesabınız var mı ikinizin de?
Buraları koydum. Var.
Bilmiyorum.
Tuana Engin.
Tamam da. <laughs>
Söylemeseydim bari. <laughs>
Yok arkadaşım hesabı.
Benim arkadaşlar F K hesabım değil de yedek hesabım var. Oradan bütün herkese bakıyorum yani. Açık konuşmak gerekirse. Kız hariç herkese.
Aa. Aynı üniversiteye gitmeyi düşündünüz mü?
Benim param yok üniversite için.
Benim de zekam yok.
Allah çok iyiydi.
<laughs>
Çünkü.
Özümle nasıl tanıştınız? Üstünde ne vardı?
Yeter anne.
En sevdiğiniz renk?
Heh, en sevdiğim renk benim siyah.
Üstünde ne vardı? Üstünde siyah siyah crop vardı sanırım.
Crop mu?
Siyah vardı. Sivit.
Tamam, evet.
Sweet crop değil.
Benim ne vardı?
Beyaz bir tane tişört vardı.
Allah belanı.
Mordu, <laughs> morumsu da bir ceketim mi ne vardı?
Yağmurluk.
Yağmurluk.
Samsun Çarşamba'ya gelmeyi düşünüyor musun?
Samsun Çarşamba'da benim ne işim var?
Gidemez, gelmez, gel.
Perşembe gidelim.
Oh.
Gerçekten ya.
Nasıl birlikte olma kararı aldınız ilişki olarak? Nasıl karar verdiniz?
Almadım. Almamış gibi davranıyorum artık bu, bu saatten sonra.
Bence bunu <laughs> atın çöpe.
Öyle yapacağım zaten.
Neden Özüm veya neden Yağız kötü anlamda söylemiyorum? Bu ne demek? <laughs> Yani bu ne demek hiç bak. Neden Özüm veya neden Yağız kötü anlamda söylemiyorum? Sen neden Özüm'ü seçtin? Özüm neden Yağız'ı seçtin?
Sen neden beni seçtin?
Aa, beni seni nasıl dövüyor ya.
Neden sensin biliyor musun? Neden sensin biliyor musun? Eşin benzerin yok çünkü.
Neden?
Yeni şarkı ne zaman çıkacak Yağız?
Arkadaşlar şimdi klip işimiz var. Yaklaşık bir hafta veya iki hafta sonra klip çekeceğiz. Klip gerçekten güzel olacak. Ee, ondan sonra da herhalde Allah'ın izni, peygamberin kabriyle şarkım yayında. Şarkımı beğendin mi bu arada? Saçında bir şey var.
Beğendim, çok güzel.
Saçın ayağa kalkmış.
<laughs>
Şahlanmış.
Yayınları ilk açtığınız zaman aranızda bir şey var mıydı?
Hayır ama ben hoşlanıyordum.
Sen Yağız?
İlklerinde sen pek değildin çünkü ben sana arkadaşça yaklaşıyordum.
İlklerinde derken demek ki yayınlarımızda gerçekten böyle bir şey vardı.
Aşk orada mı başladı diyorsun?
Evet. Bak tüylerim diken diken oldu. Aşık deyince.
<laughs> Hiç birbirinize yalan söylediniz mi?
Evet.
Ben söylemedim.
Ya beyaz yalan söyledim, uyuyorum.
Yağız hiç yalan sevmez.
Ha abla, Allah aşkına ya. Geçen gün dedim ki ben buna sinirliydim. Annemi aradı. Uyuyor dedirttim. Siz bana nasıl yalan söylersiniz de birdiniz iki oldunuz falan.
Ee, sinirlenince konuşmak istememiş.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Zor bir soru.
Ya bir insan bence gerçekten çok fazla kıskanıyorsa illaki bir duygu besliyordur ya. Bilmiyorum ama sence öyle değil mi anne?
Kesinlikle. Biri küfür etmiş Yağız.
Ne demiş? Tövbe estağfurullah.
Özüm, öz ya. Tam bir soru daha.
Tamam.
Ee, birbirinizde en sevdiğiniz huyunuz.
Beni çok fazla kıskanması arkadaşlar Özüm'ün bu arada kesinlikle.
Ay.
Aa, seviyorsun o huyunu.
Hayır sevmiyorum.
Hadi ben bunu ağzımdan çıkarttım.
Tamam yazmış.
İç.
Özüm iğrençleşme, Ramazan'dayız.
İçsene. <laughs>
Temas yok. Temas yok.
Bizi bu kadar gerçekten desteklemeyenin olmasına rağmen, bizi bu kadar küçük düşürmeye çalışanların olmasına rağmen biz beraberiz arkadaşlar. Demek ki insanların lafını kale çok fazla almıyoruz ve birbirimizi gerçekten seviyoruz ve birbirimize aşıkız.
Biz birbirimizi seviyoruz. Artık çocuklarımızı rahat bırakın lütfen.
Ya bırakmazsanız da olur, hiç sıkıntı yok ama e, ben alışkınım zaten ama özüm değil. Özüm birazcık yıpranıyor bu konularda gerçekten. Sanki bebeğimmiş gibi konuşuyorum.
Anne sorular.
Gerçekten böyle ve bizi sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Arkadaşlar sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu Özüm Altın.
Bu da ya. <laughs>
Ben Yağız, bu da Özüm.
Yamuk gözlük.
Sizi <laughs> sizi
Ben tas kafalı Yağız. Dur dur burasını story'e çekelim.
çek.
Kapanışı çekiyor.
Çek.
bir, iki, üç.
Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, buradan da
Kanala abone olmayı. Hadi bye.